Değerli arkadaşlarım, limit ve süreklilik 6. testle soru çözümlerimize devam ediyoruz. Evet. İlk 6 soruyu bu grafiğe göre değerli arkadaşlarım yanıtlamamızı istiyor bizden. Birinci soru fx fonksiyonunun limiti olup da süreksiz olduğu noktaların apsisler toplamını sormuş. Burada bakın dikkat ederseniz bir noktasında atlama zıplama var. O yüzden bir noktasında limit yoktur arkadaşlar. 3, 4 noktasında da aynı şekilde bakın atlama zıplama olduğu için burada da limit yoktur. Fakat 2 noktasında limit vardır. Burada 2'ye siz soldan geldiğiniz zaman görüntü 2'ye yakınsar. Sağdan geldiğiniz zaman gene 2'ye yakınsar. O yüzden 2 noktasında limit vardır. Fakat 2 noktasındaki limit fonksiyonun 2 noktasındaki görüntüsüne eşit olmadığı için bu noktada süreksizdir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla birinci soruda sadece 2 noktası söz konusu. 2 noktasında limit olduğu halde fonksiyonunuz süreksizdir. İkinci sorumuzda fx'in süreksiz olduğu noktaların apsisler toplamını sormuş. Süreksiz olduğu noktalar nelerdir? Fonksiyonun soldan sağa doğru grafiği çizerken kalemin kalktığı yerler veya atlama, zıplama, kopma yaşadığı yerlerde fonksiyon süreksiz olur. Dolayısıyla burada 1, 2 noktası ve 4 noktasında fonksiyonunuz süreksizdir değerli arkadaşlarım. 1, 2 ve 4 olduğu için de bu toplam 7'ye eşittir. Ceyhan'dır değerli arkadaşlarım ikinci sorunun cevabı. Üçüncü soruda 0-5 kapalı aralığında kaç tam sayıda süreklidir demiş. 0-1 aralığında, 0-5 aralığında kaç tam sayıda süreklidir? 0 ve 5 dahil. Değerli arkadaşlarım 0'da fonksiyonunuz süreklidir. 1'de sürekli değildir. Atlama zıplama var. 2'de grafik kopmuş. 2'de gene sürekli değildir. 3'te süreklidir. Bakın grafik aynen devam ediyor. 3'te sürekli. 4'te değerli arkadaşlarım sürekli değildir. Bakın atlama zıplama var. 5 noktası şurada ve 5 noktasının olduğu yerde grafiğiniz düz şekilde ne oluyor? Devam ediyor. O yüzden 5 noktasında da fonksiyon süreklidir. Dolayısıyla 0, 3 ve 5 değerli arkadaşlarım bu fonksiyonun 0-5 aralığında sürekli olduğu yerler. Dolayısıyla 3 tanedir bu noktada. Ceyhan'dır 3. sorunun cevabı. Dördüncü sorumuz bir de soldan süreklidir demiş. Değerli arkadaşlarım birin soluna bakın. Bu sol tarafa bakın. Grafik herhangi bir şekilde atlama, zıplama, kopma yaşıyor mu? Hayır, yaşamıyor. O yüzden bu ifade doğrudur. Bir de soldan süreklidir. Yani birin sol tarafı sürekli midir? Türkçesi bu aslında.
Fonksiyon 2'de süreklidir demiş. Hayır, alakası yok. Bakın 2'de fonksiyonunuz ne oluyor? Grafiği kopma yaşıyor. Kopma yaşadığı için fonksiyon 2'de sürekli falan değildir. 4'te sağdan sürekli demiş. 4'ün sağına bakacaksınız arkadaşlarım. 4'ü almanıza şurada 4'ün sağ tarafından bakmamız gerekiyor. Evet, grafiğimiz aynen dümdüz devam ediyor. Dolayısıyla bu ifade de doğru bir ifadedir. Sonuç olarak 1 ve 3 doğrudur. Ceyhan'dır 4. sorunun da cevabı. 5. soruya bakalım. Fonksiyonu kaç noktada süreksizdir demiş. Değerli arkadaşlarım, rasyonel ifadelerde paydayı sıfır yapan değerlerde nedir? Fonksiyonunuz süreksizdir. Dolayısıyla fx'i 1'e eşitleyen noktalarda fonksiyonumuz ne olur? Süreksiz olur değerli arkadaşlar. Peki fx'i biz 1 nasıl yapacağız? Grafikte değerli arkadaşlarım y1 doğrusunu çizeceğiz. Grafikte y1 doğrusunu çizeceğiz. Bunu da hatta şöyle kırmızı kalemle çizelim. Bakınız y1 doğrusu şu doğrudur. Yani fx'in 1'e eşit olduğu, değil mi? Y ekseninde 1'den geçen ve x eksenine paralel olan bu doğru. Peki bu doğru fonksiyonu kaç noktada kesiyor arkadaşlarım? Bakınız şurası 1, şurası 2, şurası nedir? 3'tür. Dolayısıyla bu noktalarda, bu işaretlediğimiz noktalarda bir defa nedir? Fonksiyonumuz süreksizdir. 3 tane nokta burada bir defa var. Bunu bir yazalım. Şimdi bunun dışında bir de şuna bakmamız lazım değerli arkadaşlarım. Fx'in kendisini de süreksiz yapan noktalar aynı zamanda bu g'yi de süreksiz yapar. Bir diğer husus budur. Buna özellikle dikkat. Fx'in süreksiz olduğu yerlerde gx fonksiyonu da, yani f'e bağlı yazılan her fonksiyonda ne olur? Bu g fonksiyonu da süreksiz olur değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla f'in süreksiz olduğu yerler nelerdi? F'in süreksiz olduğu yerler 1, 2 ve 4. Dolayısıyla 1, 2 ve 4 de gene 3 tane noktada burada vardır. Dolayısıyla 3, 3 toplamda 6 tane noktada fonksiyonumuz bizim ne olur? Süreksiz olmuş olur. Evet, 6. sorudayız değerli arkadaşlarım. H fonksiyonu mutlak fx artı 1 olarak verilmiş. Kaç noktada süreksizdir demiş. Arkadaşlarım bir fonksiyonun mutlak değerinin grafiğini çizerken grafiğin x ekseninin altında kalan kısmının x eksenine göre ne yapılır? Simetriği alınır. X eksenine göre simetriğini alırsanız eğer mutlak fx'in grafiğini çizmiş olursunuz. Şurada bakınız mutlak fx'in arkadaşlarım grafiği vardır. Bunu nasıl çizdik? Bunu şuradaki grafiğin Alt tarafta yer alan kısmın x eksenine göre simetriğini aldık. Alt tarafta bakın neresi var? Şurası var. Bunun x'e göre simetriğini alırsanız şunu elde edersiniz. Bir de alt tarafta neresi var arkadaşlar? Bakın şu tek nokta var. Bu tek noktanın x eksenine göre simetriğini aldığınız zaman bakın bu mesafe 2 birim, 2 birim daha yukarıya çıkın. Dolayısıyla bu siyah nokta nereye gelir? Tam şuraya gelir. Dolayısıyla bu fonksiyonun değerli arkadaşlarım mutlak değerin grafiği bakın şudur. Anlayabildik umuyorum. 2'deki şu görüntü, aşağıda olan görüntü ne olmuş olur? Yukarıya yansımış olur. Dolayısıyla bu fonksiyon şimdi mutlak fx fonksiyonu iki noktasında arkadaşlar ne olur? Sürekli olur. Dolayısıyla kaç noktada süreksizdir sorusunun cevabı burada ne olur değerli arkadaşlarım? Bakın bir tanesi şu, bir diğeri de şu nokta. Arkadaşlar burası herhalde 4 noktasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu 4 noktasında fonksiyonumuz ne olur? Süreksiz olmuş olur. 2 noktasında süreksizlik ortadan kalkar. Dolayısıyla da Ceyhan'dır değerli arkadaşlarım 6. sorumuzun cevabı. Evet. Şimdi burada şu soru aklınıza takılmasın. Biz sadece mutlak fx'i aldık. Artı 1'i almadık. Arkadaşlar bir fonksiyonun siz denklemine, yani x'e belirtilen ifadesine herhangi bir sayı ekleyip ya da çıkartırsanız grafiği sadece y ekseninde ötelemiş olursunuz. Yukarıya veya aşağıya. Dolayısıyla burada bu grafiğin, yani mutlak artık şu çizdiğimiz grafiğin üst tarafa ya da alt tarafa inmesinin bir esprisi yoktur. Herhangi bir şekilde bu süreksizliği etkilemez. O yüzden buradaki artı 1 de herhangi bir şekilde biz işleme almadık, bilginiz olsun. Evet. 7. sorudan devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. X kare eksi 6x artı p fonksiyonu demiş. Reel sayılardan 9'u çıkartmış. Bu kümede sürekli olduğuna göre p artı q'yu değerli arkadaşlarım sormuş. Şimdi p var tepede tamam ama q yok. Yani burada bir yazım hatası var dikkat ettiyseniz. Şuradaki 9 değerli arkadaşlarım bu 9 değil de q olacak. Dolayısıyla bunu biz q olarak alıp p artı q'yu şimdi bulalım. Bakın reel sayılardan q'nun çıkma sebebi demek ki q paydayı değerli arkadaşlar 0 yapmış. Çünkü rasyonel fonksiyonlarda paydayı 0 yapan sayıda fonksiyon neydi hatırlarsanız tanımsızdı. O yüzden paydayı 0 yapmaktadır bu q sayısı. Şimdi aşağısını peki biz ve sadece bir tane değer dikkat ettiyseniz bir tane kök. Demek ki aşağısı ne olmak zorunda? Bir tam kare olmak zorundadır. Değil mi? Yani x eksi 5'in atıyorum parantez karesi gibi veya x eksi 6'nın parantez karesi gibi bir ifade olmak zorunda.
Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Aşağısının deltası ne olmalı değerli arkadaşlarım? 0 olmalı. Hatta buradan gidelim. Belki biraz daha kolay işlem yaparsınız. Ya da direkt görebilirseniz bu ifadenin ne olması lazım? X eksi 3'ün parantez karesi olması lazım değil mi? Çünkü 3'ün 2 katı burada 6 vardır. Delta'dan biz bunu çözelim. Delta bakın 36 değil mi? Eksi 4 çarpı 1 çarpı Q'dur. Dolayısıyla 0 ise Q'yu değerli arkadaşlarım buradan ne buluruz? 9'a eşit buluruz. Değil mi? Şurası 9'dur. 9 ise bakın fonksiyonumuz x bölü x kare eksi 6x artı 9 olur. Bu da x eksi 3'ün parantez karesidir. Ve paydayı 0 yapan sayı da değerli arkadaşlarım kimdir? Paydayı 0 yapan sayı. Bu arada şurası Q değil P. Şunu bir hemen düzeltelim. P'miz 9'dur. Paydayı 0 yapan sayı değerli arkadaşlar 3'tür. Dolayısıyla 3 noktasında fonksiyon tanımsızdır. O yüzden reel sayılardan 3'ün çıkması gerekiyor. Sonuç olarak da Q'nun burada 3'e eşit olması lazım. P artı Q toplamı da 9'dur değerli arkadaşlarım. Düzeltiyorum. 9 artı 3 12'dir değerli arkadaşlarım 7. soruda. Evet. P'miz 9'dur. Çünkü x kare eksi 6x artı 9'dur bu fonksiyonumuz. P bakın burada 9. Bu ifade x eksi 3'ün karesidir. Ve bunu sıfır yapan sayı da kimdir? Q sayısıdır ve Q sayısı da 3'e eşittir. Dolayısıyla P artı Q toplamı da 12'ye değerli arkadaşlarım eşit olur. Evet. 8. soruda fonksiyonu tüm reel sayılarda sürekliymiş. M'nin en büyük değeri. Rasyonel bakın bir ifade. Rasyonel ifade ne olamaz? Paydası 0 olamaz. Demek ki paydanın kökü yok değerli arkadaşlar. Eğer paydanın kökü olmazsa paydayı 0 yapan sayı yoktur. Dolayısıyla da fonksiyonunuz her yerde nedir? Süreklidir. Peki paydanın kökü olmaması için bu paydadaki denklemin ne olması gerekir? Diskriminantı sıfırdan küçük olması gerekir. Bunu da yazalım. B kare 16 eksi 4 çarpı A çarpı C'dir. Değil mi? Dolayısıyla küçük bu ne olacak? 0 olacak. Şurası bakın 24m yapar. 16 küçüktür. Eksi 24m. Buradan m'ni bulursunuz arkadaşlarım. Her tarafı eksi 24'e bölerseniz yön tabii ki ne olacak? Değişecek. Dolayısıyla bunu her tarafı eksi 24'e böldük. Evet, m küçük olacak tabii ki değil mi? Bunu işaret hatasına, işlem hatasına dikkat. 16 bölü 24. Yani sadeleştirirseniz bunu 8 ile eksi 2 bölü 3 olur değerli arkadaşlarım. Eksi 2 bölü 3 yaklaşık 0,6 küsür, eksi 0,6 küsür bir sayıdır. Dolayısıyla buradan küçük en büyük tam sayı değerli arkadaşlarım ne olur? Eksi 1 olur. Adana'dır. Dolayısıyla 8. sorunun da cevabı.
Evet. 9. sorudayız. Fonksiyonu her noktada sürekliymiş. Köklü ifadelerde, kök derecesinin çift olduğu ifadelerde değerli arkadaşlarım, içerisi ne olamaz? Negatif olamaz. Demek ki içerisi 2x kare eksi 8x artı t daima sıfırdan büyük eşitmiş değerli arkadaşlar. Çünkü daima pozitif olursa fonksiyon her yerde ne olur? Sürekli olur. Peki ikinci derece bir denklemin daima pozitif olmasının şartı nedir? Deltanız küçük sıfır olacak ve a katsayınız sıfırdan büyük olacak değerli arkadaşlarım. Bunu da hatırlayalım. Eğer delta negatif, a pozitif olursa fonksiyon her yerde ne olur? Pozitif olmuş olur. Tabi burada eşitlik de söz konusu. O zaman bu deltayı ben küçük eşit sıfır almak zorundayım. Bunu şimdi yazalım. B kare 64 eksi 4 çarpı a çarpı c küçük eşittir 0. Burada 64 küçük eşittir 8t yapar. 8'e bölerseniz 8 küçük eşittir t bulursunuz. Dolayısıyla t'nin de değerli arkadaşlarım burada alabileceği en küçük tam sayı değeri eşitlik olduğundan dolayı 8'dir. Evet. <clears throat> 10. sorudayız. Sürekli olduğu yeri değerli arkadaşlarım sormuş burada. Bakın burada rasyonel ifade var. Paydayı sıfır yapan sayı kimdir? 1'dir. Fakat 1 bu bölgeye giriyor mu? Sıfırdan küçük bölgeye. Hayır, girmiyor. O zaman siz 1'e süreksizdir diyemezsiniz arkadaşlar. Burada 1 iptal. Aşağısını sıfır yapan sayı kimdir? Aşağıda eksi 1'dir. Peki eksi 1 bu bölgeye giriyor mu arkadaşlar? Hayır, girmiyor. Girmediği için siz eksi 1'e de süreksiz diyemezsiniz. Dolayısıyla reel sayılarda süreklidir bu fonksiyonumuz. 11. sorudan devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Fonksiyonu tüm reel sayılarda sürekli ise a kaçtır diye sormuş. Bu tarz sorularda sadece kritik noktada limit ve görüntü eşitlemesi yapmamız yeterlidir. Yani sadece iki noktasında değerli arkadaşlarım süreklilik incelememiz yeterlidir. Dolayısıyla 2'nin sağ limiti 2'nin sol limitine aynı zamanda bunların f2'ye ne olması lazım? Eşit olması lazım. 2'nin sağ limiti bakın bu bölgede alınır ve bu fonksiyonda x yerine 2 yazılır. 2b artı a eksi 4'ün 2'nin sol limitine yani buradaki limitine eşit olması lazım. Yani 2a artı 2b'ye eşit olması gerekir. Buradan dikkat ettiyseniz 2b'ler birbirini götürür. Bu a'yı da karşıya atarsanız a'yı değerli arkadaşlarım eksi 4'e eşit bulursunuz. Adana'dır 11. sorunun cevabı.
12. soruda bakın aynı mantık. Sadece kritik noktada yani A noktasında limit görüntü eşitlemesi yapmamız yeterlidir. A'nın sağ limiti sol limitine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla sağ limit için bakın aşağıda yazarsanız A kare eksi 4A artı 1'in 2A artı 1'e eşit olması lazım. Dolayısıyla bir kez daha bir kontrol edelim. Evet, 2A artı 1 A kare eksi 4A eksi 1 olacak şu. Bu arada buna dikkat. Evet, toparlarsak A kare eksi 6A eksi 2 eşittir 0 olur. Burada değerli arkadaşlarım sizden istenen kökler çarpımıdır dikkat ettiyseniz. A'nın alacağı değerler çarpımını sorduğu için. Bu da C bölü A, hani x'e değil de A'ya bağlı bir denklem. Bu dolayısıyla eksi 2 bölü A karenin katsayısı 1 yani eksi 2'dir değerli arkadaşlarım bizim kökler çarpımımız dolayısıyla Bursa'dır. 12. sorunun da cevabı. Evet. 13. sorudayız. Tan 2x fonksiyonu hangi noktada süreksizdir? Değerli arkadaşlarım biliyoruz ki tanjant 90 nedir? Tanımsızdır. Tanjant 270 nedir? Tanımsızdır. O yüzden buradaki 2x'i biz ya 90'a yani pi bölü 2'ye eşitleyeceğiz ya da 270'e yani 3pi bölü 2'ye eşitleyeceğiz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla x buradan ya pi bölü 4'tür ya da 3pi bölü 4'tür değerli arkadaşlarım. Şıklarda 3pi bölü 4 var. Dolayısıyla Denizli'dir 13. sorunun da cevabı. Evet, son soru fonksiyonu hangisinde süreksizdir? Ln fonksiyonu negatif olamaz değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bakın e yazarsanız ki e sayısı neydi? Eksi 2,71 sayısı. Eksi e yazarsanız yani eksi 2.7 sayısını burada yerine yazarsanız ln eksi 1.7 olur yaklaşık. Ln'in içi negatif olamayacağı için cevap Adana'dır son soruda. Evet. Değerli arkadaşlarım bu testimizi de burada bitiriyoruz. 7. testle bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.